Şu, branş gereği bir tarafını fazla kullanmaktan kaynaklanıyor. Şimdi basketbol oynayanlar ağırlıklı olarak sağ eli kullanmaktan, dediğim gibi sağ elini kullananlar da sol bacakla sıçramaktan, bel tarafında sol tarafa doğru, sağ elini kullanan için söylüyorum bunu. Sol elini kullananlar da tersi oluyor. Şöyle bir S gibi oluyor omurgaları. Bunlar da aslında kas hacimlerinin farklılığından ve dengesizliğinden kaynaklanıyor. Kas miktarı bir tarafta arttığı zaman iskelet sistemini de o tarafa doğru bozacak bir etki ve etmen oluşturuyor. Bunun ölçümünü de şöyle yapabilirsiniz. Bunların değerlendirmesini de söyleyeceğim sonunda. Burada gene bir dengesizlik varsa söylediğimden fazla, benim ölçümlerimde de yüzde yetmişinden fazla özellikle on iki yaşındaki çocuklarda büyüme ve olgunlaşmadan kaynaklanıyor bu da. İki taraf arasında çok fazla dengesizlik oluyor. Biceps ölçümü şöyle yapılıyor. Bisepsin çıkıntı olduğu yerin en geniş yerinden ölçüyorsunuz.